Bu son dönemde en çok yaptığım şeylerden birisi aslında A I ile kod geliştirmek, küçük çaplı projeler yapmak. E, o yüzden birazcık hem Cursor'dan hem Sonnet'ten bahsedeceğim bir oturum olacak. Aslında biz S E O dünyasındaki insanlar için e, A I çok güzel bir kapı açıyor. E, pek çoğumuz bundan haberdarız, bazılarımız da yeterince haberdar değiliz. E, ben de bugün birazcık daha e, dikkatinizi bu konu üzerine çekmeye çalışacağım. E, ve size aslında A I araçlarını kullanarak nasıl kendi ürünlerinizi oluşturabileceğinizi anlatmayı e, hedeflediğim bir sunum oldu. E, şimdi öncelikle aslında A I'nin nasıl çalıştığını birazcık temelde anlayabilmemiz, e, bir şeyleri kafamıza daha rahat oturtabilmemiz için daha faydalı oluyor aslında. Tabii böyle bir şey yapabilmek için illaki gidip bir Stanford'dan bir ders almanız gerekmiyor. Ama e, çok beğendiğim videolardan birisi. E, işe birazcık teknik perspektiften bakmak isterseniz mutlaka kurcalamanızı isterim. Ama ben sizin için basit bir özetini aslında bir araya getirmek istedim. Aslında L L M dediğimiz şeyler e, T dokuz telefonlarınızdan hatırladığınız, bu klavyelerinizden hatırladığınız, e, otomatik tamamlama e, yöntemiyle çalışan ve bir sonraki teksti takip etme üzerine çalışan e, bir ürün. E, baktığınızda işte bugüne kadar e, dünyadaki en zeki insan şüphesiz ki dedikten sonra e, birçok seçenek çıktı gördünüz. Einstein'ı seçtikten sonra tabii ki izafiyet teorisi ile ilgili süreç devam etti. Aslında L L M'lerin yaptığı şey e, temelde olası e, tokenlar, daha doğrusu keywordler de diyebiliriz bunlara, wordler diyebiliriz daha doğrusu. İçerisinden e, en doğru seçimi bizim için e, en isabetli şekilde yapabiliyor olması ve bunu da eğitim datasıyla yapıyorlar. Bunu bilmemizin bize pek çok açıdan faydası oluyor çünkü prompt geliştirme işini gerçekten net bir şekilde algılayabilmenin en iyi yolu bence e, bu Completion Engine mantığını birazcık içselleştirmekten geçiyor diye düşünüyorum. E, bununla alakalı çok güzel bir video. Bunun da linkini burada bıraktım. E, şimdi bunu birazcık hadi S E O dünyasıyla e, bir araya getirerek anlamaya ve yorumlamaya çalışalım. Bu ekran görüntüleri bizim e, bir diğer işimiz Wope'la birlikte ThinkBuddy'den. E, şimdi çok basit bir şekilde e, klasik bir e, C T R iyileştirmesi amaçlı işte bir title description yazmasını istedik A I'dan. Şimdi A I'nin size burada bu tarz bir yanıt vermesi aslında çoğumuzu yanıltıyor. Ee, çoğu L L M'in şu anda doğrudan internet access'i yok. Aslında L L M'lerin hiçbirinin internete erişimi yok. Sadece işte farklı tool'larla onların erişim sağlayabilmesi zaman zaman sağlanabiliyor. E, yapısı gereği zaten aslında offline çalışan bir şey bu. Ve siz bunu söylediğinizde sizin için bu denli net ve tutarlı bir şey yazması aslında L L M'in çok akıllı olmasından kaynaklanıyor. Ama aslında U R L'i ziyaret etmedi. ChatGPT gibi istisnalar e, olabiliyor. Onlarda da sayfanın ziyaret edileceğinin bir garantisi yok ve halüsinasyon görme durumu da var A I'ların. O yüzden aslında birazcık e, bu Prompt Engineering yüz bir olması açısından beraber bu promptu yavaş yavaş iyileştirmeye çalışalım.
Şimdi ikinci senaryomuza bakalım. Ee, ben aslında burada A I'ye bazı ekstra stepler de verdim. Buna chain of thought diyoruz. Yani A I'ye adım adım düşünmeye force'luyoruz. İşte farklı eş anlamları ve arama hacimleri yüksek olabilecek benzer keywordleri de dahil et dedim. Aslında A I'nin şu anda tek bildiği şey U R L'in yani text olan hali. E, içeriğe dair hala bir fikri yok. E, yani gidip Trendyol yüzde doksan beş indirim yapıyor olsaydı da orada hep yüzde elli yazıyor olacaktı. E, ve bu bizi çoğunlukla yanıltıyor ve U R L tabanlı bu tarz promptlarda hatalar yapabiliyoruz ama ufak bir dokunuşla aslında bu sayfanın tıklama oranlarını arttırabilecek ufak bir dokunuş yaptık. Hani S E O yüz bir de demeyelim buna, S E O sıfır sıfır bir. Ee, şimdi burada artık, e, birazcık daha işi ilerletebiliriz. İşte bu tarz, e, ChatGPT gibi, Claude gibi, ThinkBuddy gibi ürünlerde işte direkt kopyala yapıştırla clipboard content halinde alabiliyorsunuz. Web sitesinin içeriğini verebiliyorsunuz. Ee, burada artık bakın direkt, e, A I'ın, e, içeriği okuması itibariyle bize daha ilişkili sonuçlar vermeye başladığını görüyoruz artık. Binin üzerinde çeşitin olduğunu vurgulamayı tercih etmeye başladı. Çünkü sayfa içeriğine aslında bakarak ilerlemişti. Ee, ve bu da bizim için aslında çok daha nitelikli bir sonuç alabilme şansını aslında getiriyor. Ne yaptık? Aslında ilk bir prompt yazmıştık. Sonra nasıl düşünmesi gerektiğini bu promptta anlattık. Ee, hemen ardından da ekstra stepleri verdik. Yani, e, A I'ın nasıl, e, bu content'i tüketebileceğiyle ilgili bilgileri verip content'i de doğrudan içeriğin altına yapıştırdık. Çok da fazla formatlamanıza gerek yok aslında. L L M bunu context olarak zaten rahatlıkla algılayabiliyor. Şimdi aslında bir sonraki aşamaya geldiğimizde şunu da yapabilirdik. Google arama sonuçlarını da A I'ye verebilirdik. Yani bu sayfaların içerisindeki işte git ilk on sıradaki sonuçları da seninle paylaşıyorum. Rakiplerimin yazdığı başlıklara, description'lara bakarak benim sayfam için, e, bu tarz içerikler üret diyebiliriz A I'ye aslında. O da bizim için aslında ayırt edici özellikleri tespit edebilir. Rakiplerden öğrendikleriyle çok daha nitelikli bir şey yapabilir. Aynı zamanda, e, L L M'lerden bir şey talep ederken aslında bunu çok net bir şekilde belirtmek gerekiyor. Benim bu senaryodaki talebim, e, çeşitli alternatifler yaratması yönündeydi. E, mesela bu uzun bir thread olsaydı ve ben sürekli olarak bu tarz şeyler yanıtlıyor olsaydım muhtemelen A I'dan onar alternatif, e, önermesini isterdim ve ilk mesajlarımda olabildiğince bu alternatiflerin içinden hangilerini tercih ettiğimi, hangilerini tercih et, neden tercih etmediğimi anlatmaya çalışırdım ki aslında neyi istediğimi tam olarak aktarabileyim.
Yani bu aslında bir nevi işte few shot prompting dediğimiz e, örneklerle devam etme ya da A I'nin verdiği örneklerin içerisinden neyi neye göre seçtiğinizi onu anlatarak bir sonraki yanıtlarda daha tutarlı sonuçlar alabiliyoruz. Çünkü az önce gördüğümüz gibi aslında L L M'lerin tamamı bir completion engine, yani bir sonraki token'ı, bir sonraki kelimeyi doğru şekilde tahmin etmeye yönelik. Dolayısıyla siz onun üzerindeki asıl mesajınızda ne kadar detaylı bir context verirseniz ya da ne kadar tekrarlı paternler, desenler üretirseniz, işte bu onlunun içinden bunu seçti Yiğit, bu onlunun içinden bunu seçti Yiğit. Artık aslında L L M'e de siz bir user assistant e, ikilisi halinde nelerin öncelikli olduğunu doğrudan anlatabilmiş oluyorsunuz. Bu bağlamda değerlendirdiğimizde aslında A I'nin yaptığı işlerin e, akış olarak nasıl ilerlediğini biraz daha anladığımızı düşünüyorum. Şimdi birazcık daha işleri ileriye götürelim ve e, A I'ye adım adım düşünmeye aslında birazcık zorlayalım. Şimdi buradaki promptta ne yapıyoruz? Düşünme tarzını biraz daha geliştir. Her iki arama sonucu için tek tek düşün ve düşünce süreçlerini doğrudan benimle paylaş. Ve üst sıralarda yer alanların daha çok tıklama oranı aldığını varsayarak bir hipotezde bulun diyorum aslında. Buna istinaden başlıkların içerisinde vurgulanan yerlere tek tek odaklan ve bunları Trendyol için nasıl uygulayabileceğimizi düşün. Aynı zamanda ben sana Trendyol'un ürün seçeneklerini de clipboard olarak vermiştim. Buradaki ürün ve markalara odaklanarak düşünce akışını geliştir diyoruz. Ve son aşamada da her bir başlık önerisi ve description için çeşitlilik yap. Beş öneride bulun, üç ana kritere odaklan ve bunlara göre tek tek yaptığın işleri skorlandır. Ve en nihayetinde bu skorlara e, dayanarak e, bunların içinden bir seçim yap gibi bir e, dağılımı doğrudan A I ile e, paylaşabiliyoruz. Dolayısıyla bu üç ana kritere de odaklandıktan sonra A I'nin aslında e, çok daha iyi e, sonuçlar getireceğini göreceğiz hep beraber. E, öncelikle dedik ki evet dedi, ilk aramaya baktığımda bunların öne çıktığını görüyorum. E, işte ikinci aramada ise e, farklı konuların öne çıktığını görüyorum. Bunlara göre beş tane öneri verdi. Sonrasında kendi yazdığı önerileri ona skorlandırdık ve bunun üzerine ilerledik. Ee, işte Poe gibi, ThinkBuddy gibi ürünlerin en güzel özelliği aslında birden fazla yapay zeka modeliyle aynı anda konuşabilmenizi sağlıyor olmaları. Bu çok major ve güzel bir özellik, özellikle bu tarz işler yapıyorken benim çok e, faydalandığım e, işlerden birisi. E, ve farklı farklı modellerin farklı sonuçları olabiliyor. Ya da işte Remix gibi özellikler var. Bunların tamamını bir araya getirip sizin için mixleyebiliyor. Ee, aslında bu prompt yazmanın en temel e, aksiyonlarından birisi. Şimdi birazcık da e, yapay zeka için kod yazdırırken ne tarz promptlardan faydalanabiliriz, nasıl yazabiliriz, hangi ürünleri kullanabiliriz gibi şeylerle e, ana konumuza yavaştan girelim. Şimdi e, baktığınızda aslında ChatGPT artık hayatın her noktasında var ve en çok kullanıldığı alanlardan birisi de yazılım geliştirme alanı.
E, bence pazarlama alanındaki insanların en büyük yanılgısı hani bunu sadece gene developerların kullanmaya devam edebileceğini düşünmeleri oluyor. Halbuki böyle bir bağımlılığımız yok. Burada tamamen artık özgür kaldığımızı düşünüyorum ben. Çünkü çok güzel tool'larımız var. Şimdi her ürünün aslında kendi çapında artık farklı dikeyleri oluşmaya başladı. E, bu dikeylerden ilki ve en öncelikle bahsetmek istediğim Bolt. E, Bolt e, oldukça güçlü bir frontend e, frameworkleri tabanlı bir ürün geliştirme amaçlı. Hakeza V sıfırda gene Vercel şirketinin ürünlerinden birisi. E, sadece backend spesifik olarak düşünüyorsanız Replit sadece bu işe odaklı bir A I ve istediklerinizi basit düzeyde gayet hızlı bir şekilde çıkarabiliyor. Ve sunumumun da bugün konusunu alan şeylerden birisi de Cursor. E, Cursor benim en favori ürünüm. E, bu sıralar herhalde son beş yıldır kullandığım en heyecan verici ürün diyebilirim. Ve mükemmel derecede ucuz bunların hepsi. E, benim nacizane fikrim, yani şirketlerinizin bile bunları sizin için satın almasını beklemeden elleri kirletmek adına bu yatırımı kendiniz için yapmak olur. Bunların aslında e, bence öncelikle kullanmaya başlamak için bir sıralama düşünüyor olursanız ben Bolt kurcalayarak başlamanızı tavsiye ederim. Hemen ardından Replit'te bir backend yapabilirsiniz. Bir altyapı, bir server tarafını halledebilirsiniz. Sonra V sıfırla biraz Replit'in şey, Bolt'un alternatiflerinin neler olabileceğini keşfedebilirsiniz. Ve son aşamada da artık her şeyden emin olduktan sonra birazcık Cursor'ı kurcalayabilirsiniz. Yani Cursor bir tık daha e, zor bir e, ürün ama zaman içerisinde e, alışmak da mümkün. Şimdi ben bu tarafta size güzel bir S E O aracı hep beraber yapalım isterdim ama e, biraz daha eğlenceli bir şey yapalım. Bir tane kasino simülasyonu yapalım istiyorum. E, ve ilk olarak şöyle bir şey düşünelim. E, rulete gidiyorsunuz ve çok para kaybediyorsunuz ve diyorsunuz ki ya ben bir tane rulet simülasyonu yapayım. Artık <laughs> gitmeyeyim rulete ve kendi başıma e, şansımı test edeyim. E, şimdi bu tarz bir promptla yola başlayabilirsiniz. Evet, ne istediğinizi basitçe anlatabilirsiniz. Ama aslında yapabileceğiniz güzel, daha iyi şeylerden birisi de aslında promptlarınızı yazarken A I'dan faydalanmak. Yani A I'ye gidip ben enhance my prompt to create front-end based application to simulate e, roulette falan dediğimde ve güzelce bir promptla bunu oturttuğumda bana yaklaşık bin kelime civarı bir brief ver. Edge case'leri, yani istisnai senaryoları da düşün. En az bin kelimelik böyle bir prompt istiyorum senden dediğiniz zaman aslında istediğiniz çıktıyı e, alabilmeniz gayet de mümkün oluyor. E, özellikle bu O bir gibi yeni çıkan işte reasoning modelleri dediğimiz e, düşündükten sonra işe başlayan modellerde bu tarz şeylerin çıktılarını çok daha iyi alabilirsiniz. Şimdi mesela benim bu ilk yazdığım prompt nereye, bu prompt nereye? Yani bütün senaryoları düşündü. İşte hangi e, bahis tekniklerini kullanacağım, Fibonacci Nasıl kullanılacak, bunları nasıl deploy edeceğim, nasıl görünecek, edge case'ler neler, mesela battığında ne olacak, e, eksiye düşebilecek mi falan filan birçok senaryo aslında benim için yarattı. Şimdi ben bu senaryoları aslında alıp doğrudan kullanmaya başladığımda işim çok daha rahatlıyor. Şimdi bu tarz bir promptla aslında yapabileceğiniz çok şey var. Ben bu dört ürün içinde size aynı ürünü hızlıca yaptım. O yüzden aslında biraz Casino'yu tercih ettim. Çünkü S E O ürünlerinde işte üçüncü parti A P I bağlantısı falan filan bütün ürünleri gösteremeyebilirdim. Ama buradan mantığı hem de eğlenceli bir şekilde yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Ee, Cursor'ın en güzel özelliklerinden biri Composer adında bir ürünleri var. Siz Composer'a sadece bir prompt vermekle yetinmiyorsunuz. Ee, projenizi de veriyorsunuz. Ya da projeniz yoksa da ona kontrolü veriyorsunuz. O sizin için projeyi oluşturmaya başlıyor. Bir sürü yeni sayfalar oluşturuyor. Bunları birbirine bağlıyor. Nasıl çalıştıracağınızı gösteriyor ve hem bir chat ekranı ama siz chatleşirken de soldaki dosya alanından sürekli olarak değişiklikler yapan bir ürün gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda biraz yazılım deneyiminiz varsa hani kod üzerinde kontrolünüz de yüksek. E, değiştirdiği yerleri difference olarak size gösterebiliyor. E, ve aslında pek çok açıdan çok e, güzel bir ürün. E, yalnız bu bölümde Composer'ı mutlaka kullanın. Çünkü genellikle ilk çıkan chat paneli oluyor. E, C M D i yaptığınızda Composer çalışıyor. E, birazcık Cursor'da bir şeyler üretmek çok kolay değil. Çünkü birazcık development deneyimi de gerekiyor aslında. E, şimdi mesela ben bu Composer modunda gördüğünüz üzere prompt'u attım. Ve e, Cursor'ımız şu an çalışıyor. Sol üstte de sizin için şey yaptım. E, kaç saniye gerçekten? Bu on kat hızlandırılmış bir şekilde daha rahat görebilmeniz için. Şimdi sıkıcı bir workshop yapmayalım saatlerce süren bir tane ürün çıkarabilmek için. Hazır yapılmışı var diyorum ben de size. Gördüğünüz üzere çok basit bir şekilde bize bir simülasyonu yaklaşık dört dakikada üretebildi. Yani bunu da özellikle şu açıdan değerlendirmenizi istiyorum. İyi yazılmış bir promptu e, iterasyon yapmak yerine A I'ye yazdırdığınızda e, hani one shot dediğimiz e, neredeyse hiçbir ekstra bir komut girmeden, chat'e devam ettirmeden istediğiniz çıktıya yakın bir şeyler alabiliyorsunuz. Şimdi birebir aynı promptla başka ürünleri de deneyeceğim. Aralarındaki farkları da bu sayede birazcık daha görme şansınız olur. Bolt'un en güzel özelliklerinden birisi aslında on iki farklı frontend temelli framework üzerine eğitilmiş demeyelim de promptları özelleştirilmiş ve bunun üzerine ayrı ayrı çalışmışlar. İşte yani bir React uygulaması isteyebiliyorsunuz, Vue uygulaması isteyebiliyorsunuz ya da Remotion gibi React tabanlı mesela videolar yapmanızı sağlayan library'ler var. Bunları da Bolt aracılığıyla kullanabiliyorsunuz. Yani bir blog contentinizi gerçekten otomatik olarak videoya çekilen, çeviren bir akışı Remotion'da direkt olarak yapabilirsiniz. Normal koşullarda gerçekten iyi bir JavaScript bilgisi, iyi bir C S S bilgisi gerekecektir bu tarz bir şeyi e, hakkını vererek yapabilmeniz için. E, ve bence non-developer insanlar için çok iyi. E, birazcık yeni bir ürün ama arkasında e, Stick Blitz miydi? Meşhur bir e, şirket var.
Yani güvenilebilir bir iş, ürün. E, StackBlitz, yani geleceği olan bir ürün diyebilirim. Şimdi ben bu upuzun promptumu yazdığımda gördüğünüz üzere daha kırkıncı saniyedeyim. Solda bir sürü sayfa var. Çünkü e, Bolt bir boilerplate üzerinden çalışıyor. Yani zaten temeli hazır olan bir proje kasnağının üzerinde sizin için inşa etmeye başlıyor. Şimdi mesela bazı problemler oldu. Ee, bitirdiği işi ama çalışmadı. Bu arada bu çok gül bahçesi değil yani. Ee, her an sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Ee, ve işte üç buçuk dakika içinde istediğim tarzda bir simülatörü burada da oluşturabildim. En güzel yanlarından birisi de sürekli olarak terminalde yapacağım, yazacağım komutları da kendisi denedi ve çalıştırabilmemi sağladı. Ee, burada aslında iyi bir alternatif olarak ve daha görsel yönü güçlü işler çıkarabileceğiniz şeylerden birisi e, V sıfır. Ee, V sıfırda hani Vercel'in e, şirketlerinden birisi. Oldukça güçlü bir şirket. Ee, A W S, Google Cloud gibi ürünlere rakip bir yenilikçi platform diyebiliriz Vercel için. Daha çok frontend geliştiriciler odaklı. Ee, developer olmayan insanlar için bence süper ve çok iyi örneklerde işler çıkarabiliyor. Ama e, çoğunlukla React tabanlı çalışıyor. Yani bir framework kısıtınız varsa size biraz eziyet olabilir. Şimdi bakın, ilk turda mesela denediğimiz şey bir hata da çıktı kodda. Gördüğünüz üzere tıkladım ve real time bir de simülasyonlu yaptı. Yani farklı inisiyatifler de çok güzel olabiliyor V sıfır. Ben onun bu yanını çok beğeniyorum. Ee, aslında yapılabilecek çok fazla şey var. Yani bu sadece burada gördüğünüz şeylerin hepsi üç ya da dört dakikalık işler. Yani konuşmaya devam ederseniz A I ile istediğinize çok daha yakın bir şeyler çıkarabilirsiniz. O yüzden e, mutlaka eve dönünce ben buna bir bakarım, bilgisayara dönünce bakarım demeyin. Çünkü muhtemelen <laughs> bakmayacaksınız. E, bu birçok benim çevremdeki arkadaşımda da oluyor. Yani ben A I işine oldukça heyecanlı olan birisi olarak herkesi bu konuda pushlamaya çalışıyorum. Ama maalesef e, S E O komünitesi çok bu konuları süper karşılamıyor. Aslında baktığınızda V sıfırı kullanmak tamamen bedava. Yani herhangi bir blocker'ınız yok. Biraz bir kurcalarsınız ve müthiş şeyler çıkarabilirsiniz. Çünkü bunu bugün bu sunumun olduğu gün kurcalamazsınız. Muhtemelen unutacaksınız. Ve ben şuna çok inanıyorum. Ee, gerçekten e, dünyada bir noktada e, belirli insanlar A I'yi çok iyi kullanarak rakiplerinden, yani iş dünyasındaki herkesin aslında birbiri içerisinde bir rekabet e, içerisinde olduğunu varsayarsak e, sizin rakiplerinizden birileri A I'yi çok iyi bir şekilde kullanacak ve bu böyle birkaç ay içinde, belki bir iki yıl içinde falan olacak belki en fazla. Ve yani burada geride kalmıyor olmanız lazım. Bu bence çok kritik bir şey. Ee, ve aksi takdirde aslında A I bizi replace etmemiş olacak. A I'yi çok iyi kullanan insanlar bizi replace etmiş olacak. Ya ben bu konuya birazcık önem veriyorum ve e, aslında Aynı ka- kanaldan geldiğim insanların da önemsemesini istiyorum. E, o yüzden S E O komünitesinde bununla alakalı birazcık fazlaca lak lak ediyorum. E, çoğu insan da bir yandan şunu düşünebiliyor. Hani bu benim için çok uygun değil. Ben mühendis de değilim zaten. Yiğit, bunu nasıl yapacağım? E, açıkçası mühendis olmanıza gerek yok. E, bunu sekiz yaşında bir çocuk bile yapabiliyor. Ve literally yapabiliyor gerçekten. E, hatta inanmıyorsanız alın size.
Hello everyone, and today um, I'm going to show you how to code with Cursor.
Gerçekten baştan sona bir proje yapacak.
I'm gonna go to terminal.
Gerçekten sekiz yaşında ebeveynleri paylaşmış bu videoyu da Twitter'da.
I'm gonna say new terminal N P M.
Ben de sizle paylaşmak istedim. Birazcık da videoyu hızlandırdım tabii. Daha e, izlenebilir hale getirebilmek için. Harry Potter'la chat yapma üzerine gayet çocukçu bir hayal. E, ama stili falan da gayet iyi düşünülmüş e, bir noktada ve hatta image generation da yapabiliyor.
Oh yeah, you have to put in.
Yani inanılmaz bir şey bu.
That's it for this video, and I hope.
Ve bunu yapmak da çok zor değil e, gerçekten. O yüzden ben e, herkesin mutlaka ellerini kirletmesini istiyorum. Yani mutlaka OpenAI'nin A P I'leriyle bir şeyler yapın. Hani bir, bir yerden bir şeyleri kurcalayın. Çok memnun olurum. E, bunu bir aslında e, bu slaytın bu bölümünü bir sunum için hazırlamıştım sponsor olduğumuz bir etkinlikte. E, standımıza gelin, size yüz dolarlık OpenAI kredisi verelim diye. E, insanlara A I'ye başlattırma konusunda çok ciddiyiz. Eğer Digital Zone'a kayıtlıysanız, yani bu videoyu sonradan izlediyseniz tabii ki değil. Ee, bize doğrudan e, Wope kullanarak e, ulaşın. E, sonrasında burak at wope nokta com'dan e, isterseniz beni de C C'leyebilirsiniz. Mailimi tahmin etmek çok zor değil. E, doğrudan Wope hesabınızdan e, bahsederseniz biz size yüz dolarlık ücretsiz OpenAI kredisi veriyoruz. Wope'un datalarını da alıp bağlayabilirsiniz. Pek çok şey yapabilirsiniz. Açıkçası amacım burada birazcık daha sizi bu işe e, heveslendirmek ve gerçekten e, şu an baktığınızda G P T dört o mini neredeyse bir milyon kelime başına seksen cent gibi bir komik bir maliyete sahip. E, bence çok ucuz. E, ve yani yüz dolarlık bir krediyle milyonlarca <laughs> keyword generate edebilirsiniz. E, bunlarla içerik yazın demiyorum. Belki bir Cursor'a A P I key'inizi girmek istersiniz ya da başka bir e, uygulama yazıp A I ile bunu bağlayabilirsiniz. E, bence çok iyi bir fırsat. E, ilginizi çekerse mutlaka kurcalamanızı isterim. E, Ayrıca da ThinkBuddy diye yeni bir ürünümüz var. Onu da kullanmak isterseniz e, kredilerinizi bir miktar daha arttırırız. E, genel hatlarıyla anlatacaklarım bu kadardı. E, bugün hızlı ve birazcık aa, koşturmacalı bir sunum olsun istedim. Heyecanını yitirmeden, çok da süreye yaymadan e, sunumu çıkarmak istedim. E, umarım e, bir şeyleri deneyebilecek bir ateş çıkarabilmişimdir sizde. Ya Yiğit, ben hangi tarz bir ürün yapacağımı da bilmiyorum, bir fikrim yok da demeniz çok doğru değil. Herhangi bir e, gidip ya ben programlama öğrenmek istiyorum ya da kendime işte bu no code tarz A I tabanlı builder'larla geliştirmek istiyorum. Nasıl yapabilirim? Ee, bana bir fikir verir misin dediğinizde sınırsız şelale gibi fikir gelecektir. Ee, ve birkaç iş yaptıktan sonra elinizin ne kadar hızlandığını göreceksiniz ve bunun da sizin hayatınıza ve kariyerinize çok önemli katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü her şirkette gerçekten e, hem business tarafından gelen, hem marketingi iyi bilen, hem de eli kod gören insan eksiği gerçekten var. Ve uzun yıllar boyunca da bence bu eksiği e, yazılımcılardan ziyade farklı alanlarda daha business'a yakın insanlar da kapatabilir hale gelecekler. E, bunun ilk örneklerinden biri olursanız hem kariyeriniz için çok güzel olur hem de bence çok süper ve eğlenceli bir hobi. E, benim son dönemde Cursor'da yaptığım bu ufak tefek işlerden artık böyle ürün içerisine e, bazı özellikleri ben yazabilmeye başladım. Ve e, ağır bir yazılım background'um yok yani. Fena olmayan bir GitHub hesabım var ama e, çok aktifte kod yazarak hayatını kazanan birisi değilim açıkçası. E, bunların hepsini yapabilmek çok mümkün. E, sadece ve sadece birazcık hevesli olmak lazım sanırım. E, benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. E, varsa sorularınız Twitter profilimden soruları alacağım bugün. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler. E, Wope ve ThinkBuddy hakkında da yorumlarınız olursa mutlaka dinlemek isterim. Twitter'dan yazışalım. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler.